Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun başlığından anlarsınız zaten, duyuru videosu olacak bu. Yani bu videoda zaten ben sadece yeni gelen kanala artık yeni videolar nasıl olacak falan onları anlatacağım. Arkadaşlar, birazcık yavaş yavaş abonelerimiz arttı. Bu birinci duyurum. Abonelerimiz arttı. Yani bu arada 100 abonede çekiliş yapacağım. 98 görüntülenme oldu bir tane o Minecraft Pocket Edition videomuz. Gerçekten şu anda çok mutluyum bana göre tabii ki. Siz yani daha çok beklersiniz. Ama yani bana göre iyi bir rakam. Tabii ki size bilmem. Ama yani arkadaşlar, sizin hepinizden destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada artık videolar saat 16.50. Evet arkadaşlar, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu arada ilk dördüncü duyurumu da yapayım da hangi oyun oynuyorum bunu yorumlarda belirtin, onun serisine başlayalım ve hiçbir oyun fark etmez, yani paralı parasız fark etmez. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.